Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Crafman oyununa devam ediyoruz. Ee, Crafman oyununda çok izlenme geldiği için devam etmeye karar verdim. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu evi bitirmeye başlayacağım. Ee, videoyu başlatmadan önce ev yapmaya başlamıştım. Buraya da Mortis çılgınının evi yazdım. Hmm. Koy. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bakın arkadaşlar, taktiğe bakın. Heh. Evet. Oyunumuza devam edelim. Şöyle zıpla hoppa. Yanlış yere koydum. Abi inşallah düşmez. Düşmedi. Son otuz tane kaldı. Evet. Devam. Let's go. Arkadaşlar let's go. Şimdi evin bakayım az. Allah biraz daha. Aa, şunu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Ya uf, şunu niye buraya koyuyorum ya? Şu devam edelim. Evet devam. Of. Şu, Allah'ım. Hadi. Evet devam edelim. Şimdi ağaçlara devam. Ya bu ağaçları şuraları temizleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Akşam olmuş. Hadi eve girelim. İyi geceler dünya. Atasın gözünde, gözler üstünde. Günaydın. Herkese günaydın.
Hem devam edelim. Lan sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar Kurban Bayramı yaklaşıyor. Biz de Kurban Bayramı'nda bunu keseceğiz. Hadi koş koş. Hadi keselim. Kurban Bayramı geldi. Kurban Bayramı, Kurban Bayramı. Hadi kes. Özür dilerim inek. El şey El Fatiha'yı okuyalım. Aga be. Özür dilerim. İnek de ben ona inek mi dedim. İşte geliyor. İşte geliyor. İskelet. Öf. Iy. Şunların sesi var ya, beni gıcık ediyor. Lütfen burada değilsiniz deyin. Ay, abi seslere bak ya. Uf, midem bulandırdı. Ve şu an yanıyordur. Şu an onlar yanıyordur. Merak etmeyin arkadaşlar. Kardeşim yanıyorsunuz şu an, fark ettiniz mi? Evet. Düştüm. Gel. Orayı yapamıyorum. Devam. Hadi let's go. Lan neredesin? Şimdi bunlara gidelim. Ne sesi ya? Ne ılık sesi. Bir eve giremedim zaten. Hadi. Arkadaşlar maden de yapacağız. O işler de vardı değil mi? Evet. Eve devam edelim. Atason gözünde, üst gözler üstünde. Merak etmeyin arkadaşlar. Çok kasacağız. Çok kasacağız. Şunları halledelim ilk önce. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç. Gerisi kolay. Var ya beni ben şunu yapayım. Aha geldik. Arkadaşlar geldik. Aha hamsi. Hamsiyi koydum tavaya. Başladı oynamaya. He? Neyse devam edelim. Tövbe tövbe, dışarıda kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Siz bunları aldırmayın. Bunlar mal.
Hadi. Şimdi çatıyı mı yapalım? Bir, bir şey, bir tur daha atlayalım, çatıya başlayalım. Evet. Şunları yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Şimdi çatıyı hallediyoruz. Ama üf, abi ben buradan şimdi şuradan ineyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ben burada ölmeyeyim. Huh, ölmedim. Bak ne oldu lan? Abi sen bana tükürüyor arkadaşlar. Iy. Bana tükürüyor. Arkadaşlar bana tükürüyor bu lan. Öl lan. Öl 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 öl. Öl lan. Öl bakalım. Gel gel. Aha. Abi öleceksin kanka. What the f- Adam bir evrene ışınlandı da neyse. Ya of. Görünmezlik iksiri. Arkadaşlar görünmezlik iksiri içmiş ya. Gördüm. Hadi. İlk gördüğümde kıymadım, şimdi kıyıyorum lan. E hani üstündeki şeyler? Var ya. Seni öldüreceğim lan. Gıcık şey ya. Hadi devam edelim. Ben ne yapıyorum? Haydi.
Nerede kaldı lan o? Abi ben bak beni dolandırdınız ha. Şu an beni dolandırdılar. Yazık günah lan bana. Bakalım kaç tane verecek. Odunda kaç tane vuruyor? on altı. İyi. Ah, ben şunu çıkıp geliyorum. Arkadaşlar başladık. Şimdi. Ya abi yapma ya. Gidiyor şey güzelim. Güzelim eşyalar. Evet. Dört. Ya abi gitti ya. Uf. Gitme. İki. Bir iki. Alsana. Yemek yiyeceğim arkadaşlar. Çürük etme. Çürük etme. Abi bizim. <gasps> Ölme lütfen ölme. Hayır. En azından canım doluyor. <laughs> Ama dur bir dakika, ben yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım yoksa öleceğim. Allah senin belanı versin çürük et. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Ya beni mi gördün ya? Şimdi buna da başlayacağım. Devam edelim oyunumuza. Lan ölme, en azından ölmedik. Hadi yatalım. İyi geceler beyler. Nam nam nam. Günaydın. Sağ ol. İyi dersler. Sağ ol. Oturun. Sağ ol. Ben niye etrafımda üç yüz altmış, üç yüz altmış derece dönüyorum? Aha. Tohum muydu onun ismi? Arkadaşlar ilerleyen videolarda bir şey, bir şey evcilleştireceğim.
Bir hayvan evcilleştirebilirim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şu an dışarıda bile... Sen ölmemiş miydin? Ya bir git. Tüh. Sen bana tükürüyordun ya. Neydi lan o, o hayvanın ismi? Bir hayvandı da bir şey bir şey hava, hayvanda. Tükürük, tükürük adam. O hayvanın ismini yorumlara yazarsanız iyi olur. Çünkü şu an hayvanın ismini hatırlamıyorum. Cibi cibi caba caba rubi rubi raba raba. Asikroti dori dori u u u. Cibi cibi caba caba rubi rubi raba raba. Asikroti dori o. Asik Asikroti ro. Alsana. Hı. Haydi çık. Allah seni ıslah etsin adam. Of. Arkadaşlar sonunda kapı şey şeydeyiz işte, neyse ne. Çatıda. Yapalım şunları artık. Üf. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft videoları gelmesini isterseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve size tek bir şey diyeceğim. Videolar uzuyor. Görüşürüz ve bay bay. Ee, güle güle. Güle güle Züccar abi. Bay bay.